Selamlar, sevgiler dostlar. Umarım iyisinizdir. Bugün 12-18 Ağustos haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Kahvemi sizler için içtim, sizlere niyet aldım. Hepinize şimdiden çok güzel, süper bir hafta diliyorum. Tüm boğa burçlarının güneş yükselen ay burcu boğa olanların niyetine diyelim. Bütün telve tabakta kalmış gerçekten. Şöyle bir çok akıp da bozmasını da istemiyorum. Şöyle bir bakalım. Ama akacak telve yani kenarda durmuyor gerçekten. Bakın şuralarda bir akış var. Bu tarafta var mı? Pek göremedim ama belki şuraya karşı olabilir. Şimdi şu gördüğünüz şeylere bir bakın. Öncelikle hemen şuradan bir yorumlayayım bakın. Şu akan şeylerle ilgili diyorum. Buradan çıkan bir yol var mı? Hayır, yok. Şurayı söyleyeyim. Burada iki kişi sadece konuşmuşsunuz. Ayın 12'si, 22'si ya da 27'si gibi hak ettiğinizi düşündüğünüz, ya ben o insanın sevgisini hak ediyorum, ben o iş yerinde olmayı hak ediyorum gibi gibi. Yani böyle hak ettiğinizi düşündüğünüz bir şey varsa işte ona ben baktım, evi benim üstüme yapması gerekiyor aslında falan filan. Yani bakın bunlarla alakalı bir kuş size gelebilir. İki kişi dediğim gibi konuştuğunuz bu olayla ilgili bazı yerlerden ya da insanlardan bunun sohbeti, muhabbeti açılabilir ki haber dahi gelebilir. Ve dediğim gibi sizden çıkmış herhangi bir yol yok. Yani illaki ben olayım diye herkesi ezerek çıktığınız bir yol değil. İşte elimden geleni yapıyorum, gerisini işte yukarıya havale ediyorum diyorsanız ama niyetinizde de varsa ki burada öyle görünüyor. Bakın bunun bir karşılığı var ki sizden çıkmış tam bir yolda yok. Onun haricinde şuradan bahsedeyim. Bakın burada iki surat konuşuyorsunuz. Yalnız sizin birazcık şakayla karışık bahsettiğiniz bir olay hayatınızda doğru bayağı yoğun bir şekilde gelebilir. Hatta bu olayın haberi haneden çıkma ihtimali var. 12'si 14'ü gibi biraz daha, yani biraz daha hafta içi olmuş oluyor. Konuştuğunuz şeylere dikkat edin. Çünkü bakın iki kişi konuşuyorsunuz. Yığın şeklinde hanenize geliyor. Hani keşke başka bir şey dileseydim, yani hemen geldi, hemen oldu. Beklemiyordum. Sabah konuştuk, akşam oldu. Yani dikkat etmekte fayda var. Onun haricinde bakın buralar arkadaşlar, görüyor musunuz? Şurası mesela yarım bırakmışsınız.
Şimdi temin hem şuradan aktı hem buradan. Bu şu demek. Yarım bıraktığınız bir şeyi niye bıraktınız mesela? Parasızlıktan mı bıraktınız? Paranız gelir devam edersiniz. İlişki yaşıyordunuz, yarım kaldınız. Neden? Çünkü bitti ilişkiniz, terk ettiniz ya da terk edildiniz. Şimdi burada geri dönüşler olabilir ve ilişki kaldığı yerden devam edebilir. Çalışma hayatı, eğitim hayatınız, sağlığınız, bir süre bir yere gittiniz, işte ilaç almadınız, bir şeyleri aksatmıştınız, sporu bıraktınız, diyeti bıraktınız. Şimdi dediğim gibi ya da birikim yapıyordunuz, bıraktınız, saldınız iyice. Şimdi buraları tekrardan bir toparlama durumunuz var. Ama bunlar küçük şeyler. Belki siz bütün bir hayatınızı düzene, rayına sokmaya çalıştığınız bir dönem. Yani ister kendinizi biraz bırakmış olun, isterseniz biraz çabalayıp belirli nedenlerden dolayı, zorunluluklardan dolayı bir şeyleri hani ilgilenememiş olun, fark etmez. Bu süreç içerisinde bunlara doğru bir geri dönüş olabilir. Onlardan dediğim gibi hani aşksa vesaire bir geri dönüşleriniz olabilir. Zaten arada da farkındaysanız özellikle iki tane kağıdınız var. Tabii ki bunlar sertifikadır, kağıt paralardır, yani birçok kağıt, resmi vesaire, internette görüntülenen kağıtlar gibi kağıtlar olabilir. Onun haricinde arkadaşlar bakın hanede çok kilolu ama koca elbiseli bir kadın var. Bu kadının arkasında iki tane kadın var. O iki kadının arkasında da bir tane uzun boylu bir yılanınız görünüyor. Görüyor musunuz? Bu kadının arkadaşlar soyu bayağı devam ediyor. Yani anneanne, babaanne gibi olabilir. Yaşı küçük birisi değil. Yani bu kişinin anneanne babaanne olabilmesi için en az 40-45 yaşında falan olması gerekiyor. Yani daha düşük bir şey diyemeyeceğim şimdi bunun için. Yani 20 yaşında çocuğu olsa, o da 20 yaşında doğmuş olsa değil mi? En basitinden 40 yaşında olur. Torun olmuş olsa. Yani böyle bir insan ya da daha büyük nine, hani anne babanızın anneannesi babaanneleri. Biraz daha böyle bir yaş durumu olan birisi. Ve arkadaşlar bu kadın normalde hani adında soyadında K, A harfi olabilir ama sanki bu kadının üzerinde bir 7 rakamı var. Ve 7 mucize demektir, zaten sağ taraftan devam ediyor. Başının üstünde bir şapkası görünüyor. Bu kadının söylemediği bazı şeyler var. Bu dönemde bunları söyleyebilir. İlla ki bu sizin anneanneniz, babaanneniz olacak değil. Belki teyzeniz, halanız ve onlar da 45'inden 50'sinden büyükler. Onları da baz alabilirsiniz. Kayınvalideniz varsa evet onlar da olabilir. Bu dönemde söyleyeceği şey sizi pozitif olarak etkileyebilir ya da siz kötü etkilenmezsiniz. Ama birileri onun peşinde koşturuyor ve bir tane de arkasında bir yılan var. Bu kişi kim olduğunu az çok biliyor. Fakat hani işte gelinimdir, damadımdır, şudur, budur, kardeşimdir, üzmeyeyim şimdi onları gibisine biraz duygularını saklayan birisi. Ama ben bu kişinin yani daha sonra bir şeyleri ortaya çıkartma gibi bir şey olduğunu söyleyebilirim. Özellikle adında soyadında M harfi olan birisiyle alakalı.
Ama sizi pek şey yapmadım yani. Çünkü sizinle sıkıntısı olan bir insan değil bu. Ya da yaptığı bir kötülüğü itiraf edebilir. Onun haricinde bakın size burada görüyor musunuz gözünü falan şuradan hani balık var ya, şu üstü sanki pullu pullu görünüyor. Ki şurası da bakın o balığın üçgen suratı var ya, onun gibi görünüyor. Yani sizin için çok kısmetli olabilir, <laughs> der ki ben malımı, mülkümü Boğa burcunun işte ailesi, artık sizin belki babanız, anneniz, belki siz, yani size biraz bir şeyler kalabilir sizin tarafınıza, sana da zırnık yok. İşte çünkü onlar benim yanımdaydı, sağlığımdayken onların üstüne veriyorum, onun üstüne veriyorum. Al bu altınları, işte nakit arada çok kaçabilir. Yani böyle bir anda herkesi şok edici bir olay olabilir. Herkes ondan birilerine mal mülk bırakmasını beklerken onlara bir şey bırakmayabilir. Böyle bir olay var. Buraya geldiğim zaman arkadaşlar, şu an için yüreğinize taş oturtmuş bir olayla uğraşıyor gibi görünüyorsunuz. Özellikle ayın 16'sı, 24'ü, 25'i arasında bu yüreğinize taş oturtan olayı çözebilirsiniz. Şimdi niye bu olay çıktı derseniz 16'sı ile 24'ü arası, ya 16, 17, 18 bizim bu haftamıza giriyor. Ki bunun bakın konuşmaları, sohbeti, muhabbeti, düşüncesi, araştırması bu haftayı da demek ki içine alan bir süreçte, hiç merak etmeyin. Dediğim gibi bu yüreğinize taş oturtan olaydan sizin bir çıkışınız görünüyor. Artı şöyle söyleyeyim, burası sol taraf biraz sıkıntılar olabilir. Sizin yükseltmeye çalıştığınız bir şey var ama biraz sizin karşınızda bakın yukarıya doğru bir okunuz var ama birileri, çok özür diliyorum, konuşmalarıyla sizin aşağı düşürmüyor ama biraz ilerleyişinizi yavaşlatabilir. En basitinden söyleyeyim. Para mı biriktiriyorsunuz? Para biriktirdiğinizi söylemeyin. Çünkü para biriktirdiğinizi söylerseniz, aa boğa burcunda para var. Ben bir şey alacaktım, ben almayayım. Ona birazcık duygu sömürüsü yapayım, ona aldırayım diyebilir. Bu bir. İkinci olarak işinizden, gücünüzden, şeylerinizden bahsederseniz, bu yaştan sonra bu yapılır mı? Şu şöyle olur mu? Hayır olmaz. Aman yapma, beceremezsin. Şimdi masraf çıkartma. Nereden çıktı bu? Bilmem ne. Yani işinizde bir şey yapacaksanız çok fazla kişiye haber vermenize gerek yok. İzin almanız en azından gerek yok. Bir haber verirsiniz. Yani gittikten sonra söylersiniz. Yani her gün her şeyi söyleyecek haliniz yok. Ama söyleyeceğiniz insan tabii ki vardır. Anne baba gibi. Bu kadarı yeterli. En azından şöyle söyleyeyim. Konuşmalarıyla moralinizi, ilerlemenizi bozmayacak, elinizdeki malı mülkü yatırımlara ay ne kadar saçmasın onları bana ver daha iyi olur deyip sonra ha ne parası demeyecek insanlara biraz daha kendinizi anlatırsanız sanki daha iyi olur. Çünkü birilerinin konuşması sizi biraz böyle sinirlendirebilir. Devam ettiğimde burada birisi elini böyle yüzünüze doğru koymuş. Bu tokat falan değil çünkü aranızda güzel bir çekim enerjisi görünüyor ve bir sıkıntılı olayı tatlıya bağlamış gibi görünüyorsunuz. Özellikle şu beyaz kısma baktığım zaman.
Biraz karşı taraf bu arada üzgün de görünüyor. Özellikle de saçı böyle topuz olan, yani sanki saçları çok gür ve saçını böyle güzel bir topuz gibi bir şey yapan bir kadın. İş yerinden olduğunu düşünüyorum. Şurada bir tane eski dostunuz var. Bakın bayağı dostunuz diyorum. Kedi gibi çünkü oraya saklanmış. Bu kişiyle tekrardan arkadaşlar aranızdaki ilişki canlanabilir. Onun haricinde de aşk konusunda bir iptal durumu, düğün vesaire böyle bir iptal olduysa veyahut da bir şeyler kafanızı karıştırdıysa bu kişiyle alakalı, bu kişi tekrardan gönlünüzü, kalbinizi kazanmak için sizin hayatınıza gelme ihtimali var sevgili arkadaşlar. Ve şu sol tarafta da, yani geleceğinizi etkileyen negatif bir olayı da neredeyse çözmüş, halletmiş görünüyorsunuz. Aranızda konuşup da halletmiş olabilirsiniz. İlla bir yere gidip evrak imzalamaya gerek yok. Ya siz şimdi pratik insanlarsınız. Kimi burç mesela soruna sorunla yaklaşırken siz soruna yaklaşmıyorsunuz bile. Direkt çözüm üreten insanlar olduğunuz için biraz bu hafta evet hani zekanızı çok böyle aktif bir şekilde kullanabildiğinizi, hem kendinize hem de başkalarına yoğun bir şekilde faydanız dokunabilir. Güzel bir olayı yoğun bir şekilde konuşuyorsunuz. Gelecek olaylarını çok yoğun konuşuyorsunuz. Kim, nerede, ne yapacak buna kadar konuşurken şurada bazı insanlar arkasını dönüp gidiyor. Yani dostunuz, düşmanınız, hayatınızda bundan sonra kim olacak, kim çağrılacak, kimler var, kimler yok. Yani bunları baya baya oturup konuştuğunuz bir dönem. Artı arkadaşlar saat 4, 4'ü 5 geçe gibi saatlere bu hafta en azından dikkat edin. Çünkü birisinin zekasıyla alakalı bir dedikodu yapılabilir. Ay deli mi bu ne? Galiba ilaç içiyor. Bir de zaten deli deli hareketleri var. Kesin manyak bu gibi böyle bir dedikoduya denk gelebilirsiniz. Katılmamakta fayda var. İşin ucu size dayansın. Yani onlar ikisi arasında dedikodu yapar. Boğa burcu yaptı. Olur. Sen de vardın, sen de şey yaptın, duydun. Niye susturmadın o zaman? Madem biz dedikodu yapıyoruz. Yani sonradan kötü siz olmayın. Birisinin dedikodusu yapılırsa ben kalkayım gideyim deyin. Oradan uzaklaşmanız faydalı. Dediğim gibi iş size patlamasın. Artı ikili bir zamanda zayıf ama sanki böyle göğüs kısmı yani erkek gibi görünüyor. Çok önde olan bir insanla sizin bir görüşmeniz olabilir. Ben bu görüşmenin biraz daha hane dışı ve yeni gelişen bir görüşme olduğunu ve biraz daha iş yaşantısı, para, işte emlakçıdır. Onunla görüşürsünüz. Sonuçta ev içi bir konuşma değil. Hane dışı ve iki kişi karşılıklı gelip görüşüyorsunuz. Böyle bir insandır. İşte mal mülk parası konuşmaları olabilir. Niyetiniz de çok güzel bir şekilde soldan aktı. Soldan akanlar genellikle biraz daha bireysel niyetleri anlatıyor. İşte benim param olsun. Benim param olsun ki ben de aileme vereyim. Hani benim işim gücüm mutluluğum olsun ki ben de yuvama faydalı olayım gibi bir şey de olabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.